Ey insanlar! Yeryüzünde bulunan helal ve temiz şeylerden yiyin ve sakın şeytanın arkasına düşmeyin. Şeytanın oyunlarına aldanmayın. Zira şeytan sizin için apaçık bir düşmandır. O size daima kötülük ve çirkin iş yapmanızı, Allah hakkında bilmediğiniz şeyler söylemenizi emreder. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz tekrar başka bir konuya geçti ve şöyle sordu. Sana göre insanların en mesudu, en mutlusu kimdir?
Namazı bilerek kasten bırakanlar.
Ya insanların en şakisi?
Cimriler.
Peki seni işinden alıkoyan nedir?
Alimlerin meclisi, ilmi toplantılar, hak ve hakikat sohbeti yapılan zamanlar.
Sen yemeğini nasıl yersin?
Sol elimle ve parmaklarımın ucuyla.
Peki sam yeli estiği zaman ve ortalığı yakıcı bir sıcaklık bastırdığında çocuklarını nerede gölgelendirirsin?
İnsanların uzamış tırnakları arasında.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bu defa başka mevzuda sordu. Rabbinden neler talep ettin?
Rabbimden on şey talep ettim.
Nedir onlar ey lain?
Şunlardır. Bir. Allah'tan diledim ki beni Adem oğullarının malına ve evladına ortak ede. Rabbim bu ortaklık talebimi kabul etti ve onların mallarına ve çocuklarına ortak ol. Onlara vaat et. Halbuki şeytan onlara daha çok gurur vaat eder buyurdu. İsra suresinin bu altmış dördüncü ayetiyle sabittir. Sonra besmelesiz kesilen her hayvanın etinden yerim. Faiz ve haram karışan yemeğe de ortak olur. Şeytandan Allah'a sığınılmayan malın önemli bir kısmı benim olur. Cinsi münasebet anında şeytandan Allah'a sığınmayan kimseyle birlikte ben de işe karışırım. Ve o birleşmeden hasıl olan çocuk bize itaat eder, bizim sözümüzü dinler. Her kim hayvana binerken helal yola gitmeyi değil de aksini isteyerek binerse ben de onunla beraber binerim. Yol ve binek arkadaşı olurum. Bu da ayeti kerimeyle sabittir. Yine İsra suresinin altmış dördüncü ayeti. Onlar üzerine süvarilerinle, piyadelerinle yaygara çıkart.
İblis, Rabbinden taleplerini saymaya devam eder.
İkinci olarak Allahü Teala'dan diledim ki bana bir ev vere. Bunun için hamamlar bana ev olarak verildi. Diledim ki bana bir mescit vere. O da pazar yerlerini bana birer mescit yaptı. Benim için bir okuma kitabı talep ettim. Şiirleri, şarkıları bana okuma kitabı yaptı. İstedim ki benim için bir ezan vere. Mizmarları, flütleri ve diğer çalgı aletlerini verdi. Diledim ki bana bir yatak arkadaşı vere. Serhoşları verdi. Allah'tan bir yardımcı istedim. O da bana kaderiyecileri verdi.
Kaderiyeciler, kulun idaresini yok sayan ve insanı rüzgar önünde sürüklenen bir yaprağa benzeterek, kul yaptığından sorumlu değildir. Çünkü yaptıran Allah'tır derler. Bunlar şeytanın yardımcıları olurlar.
Allahü Teala'dan kardeşler talep ettim. Mallarını boş yere israf edenleri bana kardeş eyledi. Bir de günah yolunda para harcayanları. Bu da şu ayeti kerimeyle sabittir. O kimseler ki mallarını boş yere harcarlar. Onlar şeytanın kardeşi olmuşlardır.
Bir ara Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, eğer söylediklerini Allah'ın kitabından ayetlerle ispat etmeseydin, seni tasdik etmezdim dedi. İblis sözüne devam etti.
Ya Muhammed, Allah'tan diledim ki Adem oğullarını ben göreyim ama onlar beni görmesinler. Bu dileğimi de yerine getirdi. Diledim ki Adem oğullarının kan mecralarını bana yol yapa. O da oldu. Böylece ben onların damarlarında akarım, akıp giderim, gezerim. Hem nasıl istersen. Allah bütün bu isteklerimi verdi. Bu hallerle ben iftihar ederim. Şunu da söyleyeyim ya Muhammed, benimle beraber olanlar seninle beraber olanlardan daha çoktur. İşte böylece kıyamete kadar Adem oğullarının ekserisi benimle beraber olur.
Bundan sonra şeytan çocuklarını tanıttı ve şöyle dedi.
Benim bir oğlum var. Adı Ateme. Bir kul yatsı namazını kılmadan yatarsa gider onun kulağına işer. Eğer böyle olmasaydı imkan yok, insanlar namazlarını eda etmeden yatamazlardı ve asla uyuyamazlardı. Bir oğlum daha var ki onun adı Mütekadi. Bunun vazifesi de yapılan gizli amelleri ortaya çıkarıp yaymaya çalışmak. Mesela bir kul Allah için gizli güzel bir iş yapsa, bir ameli salih işlese, bu yaptığını da insanlardan gizlemeye çalışsa, mütekadi onu dürter. En sonunda o gizli ameli ortaya çıkarır ve herkese duyurur.
O zaman da işe riya karışır ve Allahü Teala o amel sahibinin yüz sevabının doksan dokuzunu imha eder. Sadece bir sevabı kalır. Oysa bir kulun gizlice yaptığı bir güzel iş için tam yüz sevap verilir. Bu da benim hiç mi hiç hoşuma gitmez. Sonra benim bir oğlum daha var ki onun adı da Kuhayl. Bu oğlumun işi insanların gözlerini sürmelemektir. Özellikle ilim meclislerinde ve hatip hutbe okurken bu sürme onların gözüne çekildi mi uyuklamaya başlarlar. Alimlerin ve hatibin söylediklerini işitmezler, anlamazlar. Böylece hiçbir sevap alamazlar.
Bundan sonra iblis sözünü şöyle sürdürdü.
Hangi kadın olursa olsun onun kalktığı yere şeytan oturur. Sonra her kadının kucağında mutlaka bir şeytan durur ve onu bakanlara güzel gösterir. Sonra o kadına bazı emirler verir. Mesela elini kolunu dışarı çıkar, güzelliklerini göster der. O da bu emri tutar. Zinetlerini açar gösterir. Bundan sonra o kadının haya perdesini şeytan tırnaklarıyla yırtar.
İblis bundan sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e kendi durumunu anlatmaya başladı.
Ya Muhammed, bir kimseyi sapıklığa sürüklemek için elimde bir imkan ve bir güç yoktur. Ben ancak vesvese veririm ve bir şeyi güzel gösteririm. O kadar. Eğer dalalete düşürmek benim elimde olsaydı, yeryüzünde La ilahe illallah Muhammedin Resulullah diyen herkesi, oruç tutanı, namaz kılanı hiç bırakmazdım. Hepsini mutlaka sapıklığa sürüklerdim. Nasıl senin elinde hidayet imkanı yoksa aynen onun gibi. Sen de ancak Allah'ın Resulüsün ve tebliğ memursun. Şayet hidayet elinde olsaydı yeryüzünde bir tek kafir kalmazdı. Sen Allah'ın halkı üzerinde bir hüccetsin, ben de ezelde şekavet yazılan kimselere bir sebebim. Said olan kimse daha ana karnındayken saittir. Şaki olan da öyle. Saadet ehli kılan da Allah, şekavet ehli kılan da yine Allah'tır.
Bundan sonra Resulullah Efendimiz şu iki ayeti kerimeyi okudu. Bunlar ta sonuna kadar böyle değişik şekilde devam edecek. Ancak Rabbin esirgedikleri hariç. Allah'ın emri behemahal yerini bulan bir kaderdir. Bundan sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz İblis'e şöyle dedi. Ey Ebu Mürre! Acaba senin bir tövbe etmen ve Allah'a dönmen mümkün değil mi?
Cennete girmene kefil olurum, söz veririm.
Ya Resulallah, iş verilen hükme göre oldu. Kararı yazan kalem de kurudu. Kıyamete kadar olacak işler olacaktır. Seni peygamberlerin efendisi kılan, cennet ehlinin hatibi eyleyen ve seni halkın içinden seçerek bir gözde yapan, beni de şakilerin efendisi kılan ve cehennem ehlinin hatibi eyleyen Allah'tır. Ve O bütün noksan sıfatlardan münezzehtir.
Ve iblis cümlelerini şöyle tamamladı.
İşte bu söylediklerim sana son sözümdür. Ve bütün söylediklerimi de doğru söyledim.